Değerli dostlarım, bu programımızda çalışmanın rızkı artırdığını, rızkı kendine celbettiğini arz etmek istiyorum. Rızkı bereketlendirip mal ve serveti çoğaltarak kalkınmayı kolaylaştıracak manevi sebeplerden biri de çalışmaktır. Çünkü çalışmak rızkın tahsilinin adi bir sebebidir. O sebebe yapışmak muhakkak surette lazımdır. Cenab-ı Allah fazlı ile rızkını yanlarına koydurduğu keramet sahibi velilerin dahi bu sebebi ihmal etmemelerini, rızıklarını almakta pek az da olsa kendilerinin de emekleri ve hizmetleri geçmesini emretmektedir. Mesela Kur'an-ı Kerim'de açık surette beyan buyurmakta olduğu Hz. Meryem radıyallahu anhaya hitaben hurma ağacını kendine doğru silk, üzerine olgun taze hurmalar dökülür buyuruyor. Meryem suresinin 25. ayetinde. Bu emir ilahi Hz. İsa aleyhisselamın annesi Hz. Meryem'e ise de ilahi bir kanun olarak bütün insanları içine alır. Çünkü tefsir kaidesince nuzulün hususi olması şumulun umumi olmasına münafi değildir. Hz. Meryem radıyallahu anh'a Hz. İsa'yı doğurduğu zaman Cenab-ı Hak ona iltifat etmek üzere Aralık ayının son günleri olan kışın en şiddetli soğuk mevsiminde ve ağaçlarda su bile olmadığı bir zamanda hurma ağacında yetişmiş taze ve olgun hurmalar yarattı ve bu hurmalardan yemesi için hurmanın dalını çekip kendisine doğru silkmeyi Hazreti Meryem'e emretti. Cenab-ı Hakk'ın lütfu ve kemali kudreti Hazreti Meryem'in bir kerameti olarak o mevsimde kurumuş ve suyu dahi kalmamış ağacın dalında yaş hurma yaratması, Allahu Teala onu Hazreti Meryem'in kucağına dökmeyip de kendisine dalı silkmeyi emretmesi insan rızkını temin için kudreti yettiği kadar çalışması lazım olduğuna işarettir ki rızkın tahsil ve temin edilmesinde her şahıs kendisinin mutlaka çalışması lazım geldiği bildirilmektedir. Yasin suresinin 24-25. Ayetlerinde ise orada hurma ve üzüm bağlarından bahçeler yaptık ve orada pınarlardan sular fışkırttık ki meyvelerinden ve kendileri çalışıp elleriyle yaptıklarından yesinler. Hal böyleyken onlar Allah'ın nimetlerine şükretmezler mi buyuruluyor. Ayet-i kerimede insanlar rızık temin ederek rahat rahat yiyip içmekle refaha kavuşmaları için muhakkak çalışmak lazım olduğunu beyan buyurmaktadır. Değerli dostlarım, çünkü toprağı yaratıp ona bitirmek kuvvetini veren ve toprakta ağaçlar, ekinler vesaireler bitirip büyüten ve insanların yemeleri için onlarda meyveler ve mahsuller halk eden Allah'tır. Fakat insanların da toprağı sürmek, ekmek, sulamak, biçmek, toplamak, ağaç dikmek, ağacı aşılamak, hayvan yetiştirmek ve emsal hizmetlerde bulunmakla çalışmaları lazım olduğuna işaret için ayet-i kerimede elleriyle yaptıklarından yesinler diye ifade edilmiştir. Ondan sonra da insan nail olduğu her nimetin karşılığında şükür etmesi vacip ve lazım olduğunu beyan etmek üzere onlar şükretmezler mi buyuruyor. Çünkü şükrederlerse nail oldukları nimet artar, şükretmezlerse azalır veyahut tamamen kaybolup gider. Diğer bir ayet-i kerimede ise Necm suresinin 39-40. Ayetlerinde hakikaten insan için kendi çalışıp kazandığından başka bir şey yoktur ve muhakkak ki insan çalışıp kazandığı ileride görülür buyuruyor. Bu ayet-i kerimede insanın ahirette kendi ibadetinden veya yaptığı hayır ve hasenatından fayda göreceği hakkında ise de dünya ahiretin bir çiftliği, bir mezrası hükmünde olduğundan dünya için çalışmakta buna kıyas edilir. Cuma suresinin 10. ayetinde farz namazını kıldıktan sonra yeryüzüne dağılın ve Allah'ın fazlından rızkınızı arayın ve Allah'ı çok zikredin ki korktuğunuzdan kurtulup umduğunuza nail olasınız buyuruyor Rabbimiz. Yani Allah'ın emrettiği farz namazı kıldıktan sonra rızkınızı aramak üzere çalışın ve geçim hususunda kimseye yük ve ağırlık olmamaya gayret edin. Allah-u Teala yarattığı her mahlukunun rızkını da yaratmıştır. Her mahluk rızkını kendisi arayıp temin ettiği gibi insan da rızkını arayıp tahsil ve temin için çalışması lazımdır. Değerli dostlarım, bütün mahlukatın rızkını veren Allah olduğunda şüphe yoktur. Fakat rızkın temininde insanların çalışması da lazım olduğunu beyan eden Kur'an'da birçok ayet-i kerime vardır. İnsanlar rızkını tahsil ve temin için çalışmak lazım olduğunu ve en hayırlı, helal ve bereketli temiz kazanç, insanın kendi eliyle çalışıp alnının terini dökerek kazandığı mal olduğunu bildiren hadislerde pek çoktur. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, ey hakim, kazancın en helalı bu ayaklar onda yürüyen ve bu eller onda işleyen ve bu alın onda terleyen iştir buyurmuştur. Diğer bir hadis-i şerifte ise Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kişinin kendi eliyle yaptığı iş ve meşru surette yapılan her türlü alışveriş buyurmuştur. Hadiste yani insan kazandığı mal ve paralardan en hayırlısı, bereketlisi, faydalısı ve temiz kazançlı olanı kendi eliyle yaptığı iş ve meşru surette yaptığı ticaretin kârı olan kazançtır. Değerli dostlarım, insan rızkını tahsil ve temin için seçeceği sebeplerin en hayırlı ve bereketlisi, meşru ve yapılması caiz olan sanatlardan birini seçmesi, o sanatta veyahut ziraat işlerinde veya ticarette bizzat ve bilfiil çalışmakla veyahut meşru surette yani yalansız, hilesiz alıp satması caiz olan şeylerle doğru ticaret etmekle elde edeceği kazançtır. Böyle meşru surette çalışmak ve alın teri dökerek yorulmakla toplanan mal ve servet, hayırlı ve bereketli olduğundan helak ve telef olmayıp kalkınmayı kolaylıkla sağladığı gibi sahibinin ocağında kalarak evlada ve torunlara intikal edip gider. Meşru olmayan suretlerle toplanan mal ve servet hayırsız ve bereketsiz olduğundan kısa zamanda telef olup gider de sahibi muhtaç duruma düşer. Onun için çalışırken ve malı kazanırken çok dikkat edip haram katmamak gerekiyor.
Değerli dostlarım, bina meşru surette çalışıp kazanmak, kimseye yük olmamak, dünya ve ahiret için birçok faydaları toplamaktadır. Mesela çalışan kimse başkasına çalışırsa ücret alıp para ve mal kazanır. İkincisi, çalışan kimsenin herhangi bir iş yerinde çalışması insanlara ve diğer varlıklara faydası olur. İnsanlara ve bütün mahluklara faydası olan kimse, insanların en hayırlısı olduğu hadislerde ifade edilmiştir. Üçüncü husus, çalışan kimse çalışmakla tembellikten ve eğlence gibi faydasız şeylerle vakit geçirmekten kurtulup vakitlerini değerlendirmiş olur. Dördüncüsü, çalışan kimse çalışmakla yorulup nefsi kırılarak azgınlık ve taşkınlık yapmaktan kurtulur veyahut hiç değilse bu fenalıklar azalır. Beşinci husus ise çalışan kimse başkasına muhtaç olmaktan ve zarurete düşüp dilenmek zilletinden kurtulur. Çalışmak insana böyle faydalar temin ettiği için hayırlıdır. Fakat çalışan kimse rızkı çalışmaktan değil, bütün alemin rızkını veren Allahu Teala'nın fazlından bilmesi lazımdır. Bu inançla çalışmakta hayır ve bereket olur. Değerli dostlarım, sağlam insan için çalışmaktan daha zevkli bir şey yoktur. Çalışan kimseyi Allah sever ve kendisine yardım eder de her iş kolaylıkla hasıl olur. Meşhur sözdür ki fakirliğe tahammül etmesini bilmemek sersemliktir. Fakat çalışıp da fakirlikten kurtulmaya gayret etmemek daha büyük sersemliktir. Yine meşhur bir atasözdür ki açlık çalışan kimsenin kapısında bekler. Fakat içeri girmeye cesaret edemez derler. Hakikaten öyledir. Çalışan adamı Cenab-ı Hak hiçbir zaman aç bırakmaz. Fakat çalışan adam sebatkar olup işine devamlı olması gerekmektedir. Yine meşhur bir sözdür ki bir işe başlayacağın zaman karşılaşacağın müşkülatı düşünme. Çünkü katı niyetle arzu edilen iş her müşkülata galip gelerek seni maksadına ulaştırır. Yeter ki sen işinde sebat et ve bir işi başarmadan başka bir işe başlama ve elindeki işi yaparken bütün hayatın ona bağlıymış gibi hareket et. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam Allahu Teala'ya yapılan amellerin en çok sevgili olanı az da olsa devamlı olandır buyurmuşlardır. Yine hiç ölmeyecekmiş gibi zannedilen kimsenin çalışması gibi çalış ve yarın öleceğinden korkan kimsenin sakınması gibi günahlardan sakın buyurulmuştur. Yani dünyada kimseye muhtaç olmamak için meşru surette çalışmak fakat kısa zamanda çok mal biriktirmek sevdasında olan hırslı insanlar gibi helal haram demeyip dünyayı toplamak hırsında olma. Rahat rahat çalış, elde ettiğine şükret, elde edemediğine sabret. Beri taraftan da yarın öleceğini zannederek her türlü haramdan sakınan kimselerin sakınması gibi de sakınarak ahiret için hazırlıklı ol. Çünkü insan kendine verilen ömür kadar daima yaşayacağını düşünürse dünya için çok haris olmaz. Bugün olmazsa yarın olur, bugün yapamadığımı yarın yaparım diyerek geniş olur. Fazla haris olmaz.
İşte hadis-i şerif bunu emretmektedir. Yani haris olmamayı, hırslı olmamayı ve Allah korkusunu hatırdan çıkarmamayı emrediyor. İnsan yaptığı işten feyiz almak için o işte sebat etmek ve elinde yapmakta olduğu işi değiştirmeye heves etmemek lazımdır. Meşhur sözdür ki akıllı adam tuttuğu yolun sonuna kadar gider. Çünkü yolun yarısına kadar gidip de geri dönmek yine o kadar vakit kaybetmeye ve zahmet çekmeye bağlı olduğu halde yine de hiçbir fayda hasıl olmaz. Evet değerli dostlarım, çalışmak, sebat etmek, gayret etmek, rızkın bereketlenmesine, artmasına, yapmış olduğumuz işte maharet sahibi olmamıza, aranan bir insan olmamıza vesile olur. Rabbim alnımızın teriyle çalışan, rızık elde eden, başkasına muhtaç olmayan, haramlara girmeyen kullarından olmamızı Yüce Rabbim nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.